Hyundai M I B on bir cihaz, e, kırk ülkeli. Şurada paraları gösterelim. Makinede fitness özelliği mevcut. Yırtık, delik, kaşeli, bantlı bu tür paraları yakalar. Fitness moduna alalım cihazı. Buradan doları seçiyoruz. Şu an fitness modunda. Ekranı bu şekilde büyütebiliriz. Bantlı. Aynı şekilde bantlı. Pis paraları yakalar. Makinede dil seçeneği de mevcuttur. İngilizce, Arapça, Çince, Farsça, Rusça. Bunu buradan ayarlıyoruz. Makinede otomatik mod mevcut olup T L, dolar, euro hiçbir tuşa basmadan saydırabiliriz. Fitness modu isteğe bağlı olarak açılıp kapatılabilir. Makine bu şekilde.